Merhaba arkadaşlar. Bugün homojen diferansiyel denklemlerin çözümleriyle ilgili örnekler yapacağız. Burada bir tane diferansiyel denklem var. Bunun çözümünü istiyoruz. Peki bir diferansiyel denklemin homojen olup olmadığını nasıl anlayacağız arkadaşlar? Şöyle bir fonksiyon yazabilmemiz gerekiyor bizim. Dy bölü dx eşittir f y bölü x tarzında, yani y bölü x şeklinde bir fonksiyon oluşturabilmemiz gerekiyor bizim buradaki verilen ifadede. Peki bunun için ne yapacağız? Bakın buradaki x kareye her tarafı böldüğümüz zaman bütün değeri x kareye bölersek şöyle bir şey bulacağız. Dy bölü dx eşittir. Burası y bölü x'in karesi. Bunu x kareye bölersem artı 1 bulacağım. Buradaki xy'yi x kareye bölersem de arkadaşlar y bölü x diye bir ifade elde edeceğim. Şu anki bizim çıkarmış olduğumuz denklem arkadaşlar bir homojen diferansiyel denklem oldu. Peki bu denklemin çözümü için ne yapmamız gerekiyor? Bu denklemin çözümü için arkadaşlar v eşittir y bölü x dönüşümü yapmamız gerekiyor. Burada bir içler dışlar yaparsak v çarpı x'in y geldiğini göreceğiz. X'e göre türev alırsak arkadaşlar burası birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi x'in türevi 1 geliyor. Eşittir y'nin türevi oluyor. Biz buradaki bulduğumuz y türev değeriyle buradaki bulduğumuz v değerini sorudaki verilenlerde yerine yazacağız. Bakın burada y türevi var. Y türevi yerine v'nin türevi çarpı x artı v. Burada y bölü x var. Yani v. O yüzden v'nin karesi artı 1. Burada da y bölü x var. Buraya da v yazıyorum. Burada arkadaşlar v'lerin aynı olduğunu ve birbirleriyle gittiğini görüyorum. Burada elimde v türev kaldı. V türevi yerine dv bölü dx yazıyorum. Çarpı x eşittir v kare artı 1. Şimdi bu homojen diferansiyel denklem değişkenlerin ayrılabilir denkleme dönüştü. Burada arkadaşlar v değişkenini dv'nin altına, dx'e de x'i bir araya getirirsem şöyle bir şey bulacağım. Dv bölü v kare artı 1 eşittir. Sanırım dx bölü x tarzında bir eşitlik elde edeceğim ki bu bakın değişkenlerin ayrılabilir bir diferansiyel denklem oldu. Dv bölü v kare artı 1 buranın integralini alırsam buranın arc tanjant v dx bölü x'in integralinin ln x olduğunu biliyorum. Bir de artı c sabitim var. Buradaki v yerine y bölü x yazarsam bu fonksiyon arc tanjant y bölü x eşittir ln x artı c şekline dönüşmüş olacak. Ve bu da bizim aradığımız diferansiyel denklemin çözümü olacak arkadaşlar.